Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örgü örüyoruz. Atkı yani. Şimdi pufi. Pufi atkısı, bir dakika. Çok kolay arkadaşlar. Şimdi buraya yaptık. Bu sarının içinden maviyi çıkartıyoruz. <laughs> Çıkarttım. Sıra şöyle şöyle yapıyorum. Bu arada atkı örüyorum. Kolay bir. Hem de eliniz daha çok hızlanır. Bugün aldım. <laughs> Bugün hemen hızlandım vallahi elim. Çok hızlandırıcı.
Ya şurayı da göstereyim.
Burada da kardeşim yapıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle oldu. Şimdi ay bak, bunu bunun içinden çıkartıyoruz ve böyle oluyor. Mesela şu var ya arkadaşlar, bu mavi var ya, sarının içinden çıkartıyoruz ve böyle çekiyoruz. Bunları böyle düzeltiyoruz. Bay bay.